Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Standoff iki bölüm dördü çekiyoruz. Hemen müttefikler Sansoni başla. Dördüncü bölümü çekeceğiz. Üçüncü bölümde yedi bir iken sekiz bir yap sekiz yedi yaptık. Çok güzel çevirdik maçı. İlk önce çok kötü oynadık. Sonradan kazandık. Bakalım bu maçta neler olacak. İzleyin, görelim. İzleyip görelim. Isınmadan başlayacağız. Yavaş yavaş bir ısınalım. Arkadaşlar kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Bu arada arkadaşlar ee, şu hep benimle oynayan ee, arkadaşım var ya, Berkay şu anda oynuyor. İşte o da YouTube kanalı açtı. İsmi S O iki e, alt tire Berkay. Ona, o, onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ona da abone olun. <clears throat> O da şu an birinci videosunu attı. İlk videosunu. Onunkini de izleyebilirsiniz. Şu an yapamıyoruz ama yani bu da e, o daha yeni video attığı için. Ama diğer beşinci bölümde, benim beşinci bölümümde, yani yarın e, yine böyle oynarken beraber çekeceğiz. Ben çekerken o da çekecek. Adam beni güzel öldürdü. Yenildik. Neyse ilk turda inşallah yeneriz. Sonraki turlar. Arkadaşlar bir şeyle uğraşıyordum. Özür dilerim ya. Cidden bir şeyle uğraşıyordum. Berkay çıldırdı. Çok özür dilerim. Bir şeyle uğraşıyordum. Bir işim çıkmıştı. Haklı yani Berkay, evet ölebilir, bir şey demiyorum. Ben çünkü yoktum.
Anam. Flash attı Berkay. Neredeler? Kesin middeler. Evet, middeler kesin. Berkay gelse de. Aha burada. Ya of. Ya niye ölüyorum ya? Bu arada arkadaşımın e, Berkay'ın yani birinci bölümü ilk videosunda oynayan kişi, yani oynadığı kişi ben değilim. O başka birisiyle oynuyor. Ben yokken oynadı o. Bombayı atayım arkadaşıma. Hey, arkadaşım da öldü. Ya ben cidden bir şey diyeceğim ama yani kötü konuşmak istemiyorum. Kanalımız büyüyünce bu videoyu küçükler de izler belki. O yüzden kötü konuşmak istemiyorum. Kötü kelime. Ama cidden çok kötü oynuyorum. Uy. Ama bak bu iyiydi. Canım çok az. Canım cidden çok az. Evet. Arkadaşlar dört bir. Aramızda üç fark var. Buradan, buradan, buradan. Binadan gidecek. Binadan gideceğim. Anam, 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 anam. Ya onu öldüremiyorum ya. Onu bile öldüremiyorum gözümdeki adam. Önümdeki adamı. Ne gözümü. <laughs> Yanlış dedim. Ama hadi Berkay, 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 Berkay. Berkay! Şuradan dolaşacak kesin. Buradan dolaşıyor. Dolaşmamış. Oh. Nerede? Nerede? Orada, orada. Yes. Berkay aldı. Berkay, Berkay, Berkay.
Arkadaşımla silahları değiştik. Tık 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 tık. Onun da böyle bir silahı varmış. Onun silahını göstermiş olurum. Arkadaşlar onun da videolarına bakın. İzleyebilirsiniz. Onlar yani kötü videolar çekmiyor. O da iyi videolar çekiyor. Aynı benim gibi. Zaten yarın beraber çekeceğiz. Oo, bu nasıl bir silah? Adamın silahı güzelmiş. Takımlar değişiyor. Anne git. Terör ile mücadeleye geçtik hemen. Mid'den gidelim. Arkadaşım öldü. Arkadaşlar kaybedeceğiz sanırım. Daha bir şey belli değil. Çevirebiliriz. Ama iyi oynarsak. Berkay önceki bölümlerde de yaptığı gibi yine bütün silahlarını attı. Bıçakla oynuyor. Oy, güzel aldım. Güzel aldım. Ama ya neredeymiş o? Hiç bakmadım altıma zıplarken. Aa, atlarken hiç bakmamıştım altıma. Hihihi. Silah değiştik. Bu sefer midden gideceğim. Uy, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada, ikisini de aldım. İkisini de aldım. Adamlar oynamamıştı ama. Oynasalardı kaybedebilirdim.
Bir lafı anlam. Aa, kör oldum ya. Of Berkay. Ana ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Oy. Adamın P doksan samurayı var. Hii. Arkadaşım öldü. Eyvah. Son tur. Yenilirsek G G G G G G. O yüzden oyunun sesini açacağım. Canım az ama canım az, canım az. Sakin olmalıyım. Uy. Görmedi adam, adam görmedi, adam görmedi. Çok şu an bak çok şey stratejik oynamamız lazım. Söyleyemedim. <laughs> Adamın P doksan da iyiymiş. Çok stratejik oynamamız lazım. Çünkü son tur. Ölürsek gittik. İnşallah yeneriz. Birini aldım ama diğerini alamadım. Berkay inşallah alır. Berkay oh. on dokuz canı kaldı. Oo. Çok stresliyim. Çok heyecanlıyım da. Aha midde yoklar. Ne olur alalım. Aldım. Bomba bunda. Görmedim, görmedim, görmedim ya. Görmedim ya. Of. Berkay'ın alması lazım. Alması lazım. Alamazsa gittik. Ne olur al, ne olur al. Ne olur al.
Oy aldı. Oy helal. İşte şimdi. Asıl son tur şimdi. Alan alıyor. Onlar alırsa onlar kazandı. Biz alırsak biz kazandık. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Neredeler? Arkadaşım işaret verdi, oraya gideceğim. Aşırı kötü oynadım ama bomba atacağım. Flash atacağım. Oy, aldı, kazandık, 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 kazandık. sekiz yedi kazandık. Kazandık. Bronz üçtüm. Bronz dörttüm. Bronz üçe düştüm tabi. Önceki videolar izlerseniz görürsünüz. Bronz dörde de geri çıkamadım. Acaba ne verecek? Seviye atladım Battle Pass'te. Ver onun için ver. Bunu da seviye atlayamadım. Tamam. Charmelon kutu verdi. Bir de para verdi. Şuradan hemen e, kutuyu atacağım, at, açacağım. Ve videoyu bitireceğim. Kutuyu açacağım. Ne geldi? Ne gelecek? İyi bir şey gelmez, onu biliyorum. Ne geldi? Bunun aynısı bende var. Ne geldi? Kötü ya bu. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.